Konuşma. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle beraber korkunç bir tane oyun oynayacağız. Korkaklar oynamaz, yani izlemesin bu videoyu. Aa, kardeşim bu, bu oyuna girmediği için şu an beni bilmiyor, bulamıyor. Chucky var, Chucky, Chucky, Chucky.
Hayır. Oyun ne çıldırdı?
Chucky kim?
Ne çıldırdı? Oyun şaşkın olmuşsun sen. Şaşkın olsun.
Chucky neredeyse artık arkadaş. Ben altın toplayacağım arkadaşlar. Altın, altın arkadaşlar.
Tamam kız sen dedim gel.
Korkmam da yani.
Bir geleyim.
Korkmuyorsun falan demeyin. Ben de korkuyorum.
Adamlar beni tek öldürdü.
Şurada geçeyim arkadaşlar. Elime bakın, buraya basıyorsunuz.
Ama sen kaç.
Aa, para paracıklar paracıklar oynuyorum arkadaşlar.
Sen bir yerde gel.
Para alıyorum.
Hop bir sağa sola, bir sağa bir sola.
Para oyunu sanki arkadaş.
Bir sağa bir sola yapar sana.
Girsin, heh, eve girdim. Yukarı çık, yukarı yukarı yukarı.
Bir sağa sola, bir sağa sola, bir sağa sola.
Evet, burada paracıklar olduğunu biliyorum.
Sağa sola, bir sağa sola. Kaç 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 kaç. E.
Arkadaşlar Chucky var gördüğünüz gibi. Hem like butonunu kırmayı unutmayın.
Kaç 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 kaç.
Zil işaretini de basarsınız. Çok mutlu olurum arkadaşlar.
Bak ben doğmadım.
Anında benim videolarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni sevenler varsa like atsın. Yorum yazsın. Ne oynayayımı yazsın. Ne oynayayım bunları falan oyna yazsın. Ne oynayacağımı siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Ah, arkadaşlar Chucky. Kaçın. O Chucky beni görmedi arkadaşlar.
Çakı mi?
Ah Chucky, Chucky, Chucky. Chucky.
Bu nasıl ses? Korkarsan söyleme yoksa yine.
Kurtar beni arkadaşım. Ölme. Öl. Ölüyorum. Arkadaşlar öldük gördüğünüz gibi. Çok kötü oldu. Tuna yüzünden. Arkadaşlar Tuna ile ben küsüm artık. O benim kardeşim değil arkadaşlar.
Ben kardeşim.
Tuna'yı hiç Tuna'yı hiç videomu almayacağım yani, videonu al falan derseniz bile almayacağım. Yani tabi istediğiniz oyunları çekebilirim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi girersen, gelirsen kabul edeceğim. Arkadaşlar Tuna istiyor musunuz? Yoruma yazın.
İstemiyorlar galiba.
İstiyorlardı işte belki Tuna. Ben bıçaklar kaç liraya? elli liraya şu bıçaklar var. Ben beş yüz, altı yüz. Aa, bu ne? Roblox istiyormuş arkadaşlar bunu. Kapat şu şeyleri ne? Nereden kapatacağız? Ha? Arkadaşlar kapattık bu şeyleri. Şimdi adamları nasıl izliyorduk ya? Şuraya basıp arkadaşlar. Şu yirmi üç levellik. Aa, adamın peşinde çok. Oh, adama vurdu bir tane. Help me. Help me diyor arkadaşlar.
Ya bir koyan bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol arkadaşlar.
Help me ölecek arkadaşlar galiba.
Bir sağ, bir sol, bir sağ, sol. Tokat, bir tane tokat, bir tane daha tokat, bir tane daha tokat, bir tane daha tokat.
Arkadaşlar o da öldü Allah. Oyun bitti mi?
Bitti, gitti.
Oyun bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ne? Tokat yedi.
Oyun bitti bitti bitti.
Gel sen de bakalım.
Bitti arkadaşlar.
Ama abi.
Ben yanmak istiyorum. Ee, ağlıyorum.
Sen bana niye sataştın az önce? Tokat, bir tane de tokat.
Oha.
Ben öldüm tokat. Ve öldüm.
Bakın yere iniyor. Havaya kalkıyor sanki.
Bir sağ, bir sol, bir sağ, sol, bir sağ, sol, bir sağ, sol.
Evet yukarı kalktı baksanıza arkadaşlar. Şurada ben şu çatılara çıkma taktiği göstereyim.
O ne? O nasıl kaldı onun?
Arkadaşlar bilmeyenlere şuraya çatının üstüne çıkma üstüne çıkıyorsunuz.
Öldüm. Bir sağ, bir sol, bir sağ, sol, bir sağ, sol, bir sağ, sol, bir sağ, sol.
Buraya zıplıyorsunuz arkadaşlar. Allah. İşte şuraya.
Adam selamun aleyküm. Oraya gidemem.
İşte şuradan şuraya atlıyorsunuz çatının üstüne.
İzin vermiyorum. Gidemiyor.
Lak diye bakın arkadaşlar atladım.
Selam.
Buraya da atlayabilirsiniz.
Giyemiyorsun, giyemiyorsun. Şaşkın.
İstediğiniz yere atlayabilirsiniz. Ben mi çıkacağım arkadaşlar?
Evet.
Hadi ben çıkayım.
Evet, şuraya.
Ha ben çıkmadım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başka biri çıktı.
Chucky, şaşkın Chucky.
Chucky yine geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kötü Chucky.
Bana para lazım, para lazım.
Şaşkın.
Ah paracıklar.
Sen ben adamı niye bana sataştın, niye? Niye bana sataştın? Bak ben sana öldürmeyin.
Umarım beni hemen de Chucky olmaz. Yoksa ölürüm.
Devamı gelme. Hayır. Gelme. Ne yapsana ne? Bana sen de sataştın. Ne sataşıyor? Tokat atıyor. Bir tane daha tokat. Al öldü. Ondan çıktı. Abi ben vurma abi. O, sen, aa onun kardeşim o.
Kardeşler. Bakın tamam. Koş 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 arkadaş.
Tokat.
Koş koş kardeş.
Tokat. Tokat. Tokat.
Bütün paraları ben aldım.
Dur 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 dur.
Nasıl da aldım ya.
Oha uçtum. Koca adamın üstüne çıktım. Nasıl çıktım? Ya ben koca adam şapkana çıkayım. Çıkamıyor muyum? Bak ne bakıyorum? Çıkamıyorum. Abi ben buna bastım. Bu bu şey. Buraya kondum.
Neye bastın?
Bak ona bastım böyle yaptım. Bu bu buraya kondum. Daha çalışacağım. Atlıyorum. Hadi ve elveda olsun. Ah ayağım kayıldı. Hadi olsan ne olmuyor? Allah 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 Allah. Zıplama da var mı? Ana yiyebiliyorum. Anam ne oldu? Aman
Öldüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok komik gibi bir ama çok korkunç bir şey arkadaşlar.
Sataşmayacaktım. Kaç öyle.
Az önce bu bizi öldürmüştü arkadaşlar. Şimdi kendi ölecek arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada saklanıyorsun arkadaşlarını kurtarmaya bile gitmiyorsun. Gerçekten. Baksana sen çok kötü birisin. Bu çok kötü biri arkadaşlar gördüğünüz gibi. İlk diyerek çıkalım arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar herkes ölmüş ya. Ben şuradan bıçakçıya gireyim. Şuradan ben bir tane bıçak alayım. elli liraya su yeşil bıçağı aldım arkadaşlar.
Nasıl oldun?
elli liram vardı, aldım. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelelim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kalın.
Bye bye.
Bye. Ama çok
O ne? Bu ne? Oha. Arkadaşlar bu ne? Exit orada. Hem arkadaşlar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Niye evet diyorsun?
İşte arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Arkadaşlar kazandı gördüğünüz gibi iki kişi kaçtı sadece arkadaşlar.
Ama kocaman göbekli oldum.
Bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Kocaman göbekli, kocaman göbekli.
Sizi çok seviyorum.
Sen yapamazsın.
Hoşça kalın.
Yapamazsın. Sağa sola, sağ sola, sağa sola.